Yalı Çapkını son olarak üç Şubat Cuma akşamı ekranlara gelmişti. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in başrolü paylaştığı Yalı Çapkını yeni bölümleriyle yine ekranlarda olacak. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Ferit'in arasındaki sular biraz durulurken Pelin'in durumu Seyran'a beklenmedik bir karar aldırır. Seyran Pelin'i evden kovduktan sonra Halis Ağa'ya her şeyi açıklamak zorunda kalır. Ferit Seyran'a ne kadar engel olmaya çalışsa da bunu başaramaz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü ne zaman yayınlanacağı henüz belli değildir. Diziyi seviyor ve bitmesini istemiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.